شكرا يا ربي، شكرا.
Selamünaleyküm. Gönüllü Yardım El Derneği olarak Afrika Burkina Faso'da inşallah hayırseverlerimiz adına düzenlemiş olduğumuz gıda dağıtım programında gıdalarınızı dağıtıyoruz. Burkina Faso'nun sınır bölgesinde terör saldırılarından kaçıp gelip burada çadırlarda yaşayan kardeşlerimize, teyzelerimize inşallah dağıtımlar gerçekleştiriyoruz. Rabbim hayırlarınızı kabul etsin. Rabbim malınıza, mülkünüze bereket versin inşallah. Teşekkür ederim. Selamünaleyküm.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.